Evet gençler. Çaylar şirketten. Şimdi yarın öbür gün ödül mödül falan alırsınız. Hani böyle yol iyi gider falan. Abinizi unutmayın, tamam mı? Bana da bir teşekkür edin yani.
Ederiz ederiz tabii Mazlum abi, ayıpsın.
İyi olmuş.
E, montajı benim evde yapıyoruz o zaman değil mi?
Evet, montajı sizde yapıyoruz. Yani bizde olmaz. En uygun ev sizinki.
Tamam, süper o zaman. Ya bari erken gelin de pizza falan söyleriz.
Olur.
Gebertirim lan seni.
Gebertirim oğlum seni! Dur dur! Berko dur! Dur sakin tamam.
Ne yapıyorsun lan sen, manyak mısın?
Senin yüzünden mi bıraktı lan beni Aybike? Bunun yüzünden mi bıraktın beni?
Sen ne diyorsun? Ne diyorsun ya sen?
Ne Aybikesi oğlum, ne saçmalıyorsun sen, gerizekalı mısın lan?
Tamam tamam bir yanlış anlaşılma olmuş galiba. Tamam sakin.
Sana inanamıyorum Berk, sana inanamıyorum. Beni bu kadar aşağılık hissettirdiğine, kendini bu kadar küçük düşürdüğüne inanamıyorum. Sen beni ne sanıyorsun ya, ne sanıyorsun? Benim ne işim olur bununla?
Ama Aybike ben sizi gülerken...
Yeter! Kendine gel, yeter! Aybike.
Oğlum, siz hani bana psikopatsın diyorsunuz ya. Asıl psikopat ruh hastası bu herif. Üstelik üstüne bir de paranoyak.
Tamam.
Bırak ya. Gerizekalı.
Ay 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 yanıyorum. Ay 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 çok fena. Ay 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 yağmur. Mum misali eriyorum. Eyvah yürüyorum bak ateşe doğru, bir şey yap. Bu aşk bu Allah'tan korkmaz.
Kuldan utanmaz heyhat. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu.
Emeği geçen herkese çok teşekkürler. Biraz çocuklar beni zorladınız ama sonunda güzel şeyler çıktı.
Vallahi bu kadarını beklemiyordum ha. Helal olsun kuzen.
Rica ederim ya. Ne demek, her zamanki halim ama.
Yalnız şu sınıf sahnesini tekrar çekeceğiz değil mi? Çünkü orası kopuk olmuş.
Çekeceğiz, çekeceğiz. Tekrar çekeceğiz. Kameraman inşallah bu sefer kayıt düğmesini basmayı unutmaz ama. Hadi bakalım.
Olcan abartmayalım. Bu herkesin başına gelebilecek bir olay. Arkadaşlar kusura bakmayın, benim hatam.
Olur öyle şeyler ya. Zaten bizim sektörde buna sektörel hata diyorlar. Normal yani.
Bu arada Tolga'yı sen mi istemedin, kendisi mi gelmek istemedi?
Yani aslında karşılıklı gelişti. Ya ben çok bayılmıyordum şahsen. O da zaten çok istekli değildi. Öyle bir anda gelişti yani.
Bence gelmemesi gereken o değildi de neyse.
Ee, hadi pizzaları soğutmadan yiyelim ya.
Yerken bir oyun da oynayalım.
Eyvah.
Ne oldu ya?
Uzun eşek diyecek gibi bir havam var.
Aşk olsun kız. Ben daha olgun böyle daha seviyeli oyunlardan bahsediyorum. Ne uzun eşeği?
Sen, seviye, olgunluk.
Valla ilk kez aynı fikirdeyiz. Ben sana söyleyeyim. İlginç.
Wonderful. Aşk olsun ama ya. Vallahi bak koskoca bir yönetmeni iki dakikada harcadınız ha.
Yani vallahi oyun varsa ben varım.
Heh.
Oyun varsa ben de varım bu arada.
Ee, ne oynayacağız peki?
Evet. Bak yalan yok ha.
Asla.
Asiye'yi ilk ne zaman beğendin?
Hmm. Görür görmez.
Woo.
Ben mi çeviriyorum şimdi? Okey. Ee, ıssız bir adaya düşsen yanına sınıftan kimi alırdın?
Yani bu sorunun cevabı çok net. O olacağım.
Harbi mi?
Vay.
Gerçekten.
Evet. Yani bütün bunlar arasından en eğlenceli olan sen olduğun için seni alacağım tabii.
En kolay kandırabildiğim o demiyor da.
Madem sen geldin, soruyorum. Rahat rahat dök içini. Rahatla. Benden kurtulmak ister miydin?
Nasıl yani?
Bayağı işte yani ölmemi ya da kaybolup gitmemi falan. Yani kardeşin olmamamı ister miydin?
Hayır. Ama kafana saksı düşmesini isterdim. Belki akıllanırsın. Heh. Ne sorsam? Hı?
Ne bileyim ben.
Tamam. Gördüğün en korkunç şey neydi?
Kaza.
Trafik kazası mı?
Yani çok... Çok kötü bir kaza.
Bir şey oldu mu?
Biri öldü.
Sen mi yaptın kazayı?
Yoksa gördün mü?
Ben de...